Almam, çekmecem azur elleri, elere, elleri vereceğim kız seni şuşuttum, Sizin gibi itlere onlar sen yalbaşırdım. Sarı kurd Geçen kış mı dur, kanadı gümüş mü dur? Ben sevdim eller aldı, bu da olur iş mi dur? Deriye dalacağım, kuma sarılacağım, kuma sarılacağım. Ettim geldi geldi kime darılacağım? <gülüyor> <gülüyor> ince <gülüyor> Çınmadan ormandaki tir midi? Anam babam ettin midi? Ettimse dalıklarım Canan gözüm kür midi? gel Bakır iliştirini Nereden aldın der ya Evli külüstünü Yaylacıyım yaylacı Çayır kuru duyuyorum <laughs> Dalıyorum işlere Seni onu duyuyorum Talebeyim talibeyim talibe geliyorum okuldan geliyorum okuldan öptüm yanacağını sudan gelirken sudan çekmediği çekerim hani benim şekerim bir daha ki Yar ya yolunu beklerim altın yoldan geçen Kamyondur kamyon oldum beşi kuşa yardan. Bilmiyorum, seni Allah saldım Kızıl ağacın dibi, bizim içeri gibi Ha burada millet Kelme seferde gibi İki kuruş on para, gel onu barışalım Hesabına gelirse, gel türkü yarışalım <laughs> ben çok biliyorum gelmiyor gelmeyelim şey Cam cama eklenir mü? Cam dibi beklenür mü? Anla ben gidiyorum. Giden göz beklenir mü? Ayağında çoraplar, biri bir biri pamuk. Yetişemiyorum yere. Gidiyor çabuk çabuk. Gökten uçan kılıç kanadı kılıç kılıç kanadı kılıç, kılıç. Kankusuna uçavuş Kıranlığı aşamazsın Aldığın yaşamasın. Benden başka var ise Allah kavuşturmazsın Caminin kapısında Bak hociye hociye Canan seni yok yiyip Ters gidersin kociye Giyme beyaz fistanı Üç günde pikilenir Aldığın esmer olsun Gittikçe güzelleşir Ayakkabı giydirsem tekinli giymedim ki Sevdalık ettiysem alırım demedim ki Ayakkabı giyerim üstü beyaz olursa Kaynanamı severim oğlu güzel olursa Devam. Tamam, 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 Ayakkabı. tamam.